Dans mantarı, Maitake. Maitake ile ilgili yapılan klinik araştırmalarda sadece Japonya'da 105 klinik araştırması, Çin'de 400 çeşit klinik araştırması yapılmış. Japonya'da kanser hastalarına kemoterapi ile beraber Maitake mantarının damlası dırıcısı kapsülü verilir. Latincesi Grafola fundosa. Grafola fundosa polisakarit. Yani bunun ekstraktına Latincesini kısaltmışlar GFP. Grafola fundoza polizakarit içermiş olduğu polizakarit anti tümör tümör kanser hücresi eritici özelliğe sahip. Bu polizakarit neden oluşuyor? Çok yoğun ve çeşitli beta glukanlardan oluşuyor. Profesör Doktor Li ve ekibi Kono ve ekibi Zaho ve ekibi yüzlerce klinik arasması var. Profesör Doktor Maya ve ekibi Mesela, Dans mantarı Japonya'da 30 yıl 40 yıldır bunun damlası derecesi hastalara veriliyor. kanser hastalarının tedavisinde kullanılıyor. Aa burada GFP yani Grafola Fundoza Polizaharit standartize edilmiş Profesör Doktor Zeng tarafından. Kanserle ilgili böyle FDA, Amerika Birleşik Devletleri de onaylamıştır. FDA tarafından onaylı. Bu aynı zamanda karaciğeri güçlendirdiği, karaciğer zehirlenmesini önlediği, karaciğer kanserine karşı etkili olduğu, prosoktor hu ve Mao tarafından belgelenmiştir. Mesela Şimdi maiteke Grefola Fundoza Polizakaret yani Latince GFP. Dans mantarının bir özelliği de şudur. T hücresi, B hücresi, makrofaj, nötrofiller, ezofiller, bazofiller yani bağışıklık sistemi alt elementleri hepsini harekete geçiriyor. Şimdi nötrofil atnalı şeklinde bir hücre atnalı. Tüketmiş olduğumuz suyu, normal suyu, süper oksijenli elektrikli suya dönüştür. Oksijen oranını artırır süperoksijen. Aklınıza gelen her türlü mikro öldürüyor. Bakteri, virüs, mantar, parazit her türlü. Nötrofil üretiyor bunu. Ama yanlış beslenirsek, kimyasal ilaç kullanırsak vesaire vesaire nötrofil yeterli ve kaliteli hipokloriz üretemezse ne olur? Bağışıklık sistemi zayıflar. İnsan vücudu hastalıklara karşı açık hale gelir çok kolay hastalanır, çok çok aslanır. Her türlü kanser tedavisinde maitake. 400 çeşit klinik araştırması Çin'de, 105 çeşit klinik araştırması Japonya'da yapılmış, etkisi ispat edilmiş. Makrofajı harekete geçiriyor. Makrofaj öldürücü hücre dedi. Ahtapota benzer, birçok kolu varmış gibi sümüksü bir yapıya sahip şakti atar. Yakaladığı bakteri virüs o mantarı yer, yutar, yok eder. Yakalayamadığına daha uzaktakine T şeklinde Y şeklinde antikor fırlatır. Antikor yapıştığı zaman bakteri, virüse mantarı onu öldürür. Y şeklinde T şeklinde antikor fırlatır. Çok çok uzaktaki mikroba karşı ise ne yapar? Oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapar. Aynı boraf gibi. Oksijeni tek moleküle dönüştürerek ateşleme yapan tek varlık kainatta Allah'ın işi işte. Bu da makrofaj. Makrofaj normal zamanda %5 aktif, %95 uyu. İşte burada maitake mantarı ne yapıyor? Hadi bakayım yallah çalış diyor. İçermiş olduğu polozakaretle tüm sistemi harekete geçiriyor. %100 full tempo ile çalışıyor. O nedenle fark etmiyor. Sadece kanser değil. Üşütme, grip, nezle, faranjit, bronşit, başka başka hastalıklar, kaptamar hastalığı, karaciğer vesaire her türlü hastalığa iyi gelir ama kanseri özellikle ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Maitake.